Sesli Şifa kanalına hoş geldiniz. Hem çocuklar hem de yetişkinler tarafından lezzetli bulunduğu için bolca tüketilen muz iyi bir vitamin kaynağıdır. Kan şekerinin dengeleyen, sindirim sistemini düzenleyen, antioksidan etkileri bulunan muz, tokluk hissi verdiği için diyetlerde de rahatlıkla tüketilebilmektedir. Muz, vitamin deposu olmasının yanında ezilerek rahatlıkla mama haline getirilebildiği için bebekler için de ideal bir besindir. Muzun faydaları nelerdir? İyi bir enerji kaynağı olan muzun çok sayıda faydası bulunmaktadır. Beslenme düzenine muzun eklenmesi kan şekerinin düzenlenmesinde rol oynar. Muz tüketimi, kalp sağlığının korunmasında önemli bir etkendir. Muz sindirime yararlıdır. Sindirim bozukluklarını düzeltir. Lif açısından oldukça zengindir ve kabızlığa iyi gelir. Böbrek sağlığında olumlu etkisi vardır. Yüksek potasyum ve düşük tuz içeren muz, tansiyona iyi gelir. Muz faydaları arasında tokluk hissi sağlaması da önemli bir avantajdır. Tokluk hissi açlığı uzun süre bastırmada etkilidir. Bu yüzden diyetlerde rahatlıkla kullanılabilir. Muz, antioksidan etki yaratarak hücrelerin oksidatif stresten korunmasında oldukça etkilidir. Atletik performansın artırmasına yardımcı olan muz sporcuların da tercih ettiği besindir. Muz aynı zamanda cildi de güzelleştirir. Cilt rahatsızlıklarını gidermede yardımcıdır. Siyah noktaları ve akneleri azaltır. A, B6, C vitaminleri gibi vitaminler barındıran muz, saç köklerinin de güçlenmesini sağlıyor. Mide hastalıklarını dindirmede yardımcı olur. Depresyon, stres ve mutsuzlukla baş etme gücünüz artar. İçerisinde bulunan potasyumdan dolayı, güçlü bir enerji kaynağıdır. Muz, kalp sağlığı için oldukça önemlidir. Kan basıncını dengeler ve kalp kaslarını güçlendirir. Muz aynı zamanda tokluk hissi verdiği için kilo verme konusunda da yardımcıdır. Anemi, artrit, idrar rahatsızlığına iyi geldiği bilinmektedir. Yüksek magnezyum içeriği ile regl öncesi ağrılarına ve yanıklara da iyi gelebilir. A, C ve E vitaminlerini içerdiği için göz sağlığına faydalıdır. Mideyi korur ve reflü gibi mide rahatsızlıklarına iyi gelir. Muzun zararı var mıdır? Uygun miktarda muz tüketiminin herhangi bir zararı olmadığı gibi sayısız faydası vardır. Ancak çok fazla tüketilmesi zararlı olabilmektedir. Muzun fazla tüketilmesinde vücut hiperkalemi, kandaki potasyum seviyesinin olması gerektiğinden daha yüksek seviyede olması, geliştirmekte ve kalbe zarar vermektedir. Kas güçsüzlüğü, düzensiz kalp ritmi ile karşılaşmamak için fazla muz tüketiminden uzak durulmalıdır. Çok fazla muz tüketimi baş ağrısı ve uyku problemi de yapabilmektedir. Muzun bebek ve çocuklarda faydaları nelerdir?
Muz kolaylıkla mama haline getirilebileceğinden bebekler için en güzel yanı budur. Muz içerisindeki vitamin ve mineraller açısında bebeklere de oldukça faydalıdır. Kabızlık sorunu yaşayan bebekler için muz tüketimi tavsiye edilmez, ancak ishal gibi sorunlarda çocuk ve bebeklere muz yedirmek oldukça faydalıdır. Muzun çocuklara faydası özellikle sahip olduğu temel mineral ve vitaminlerden gelir. Özellikle kan basıncını düzenlemeye yardım eden muz, böbrek taşlarına karşı korumaya ve yaşlanma ile ortaya çıkabilecek kemik kaybını önlemeye yardımcı olan bir mineral olan potasyum açısından zengindir. Birçok gıda potasyum içerir ve bu nedenle sağlıklı bir beslenme programı uygulanan çocuğun bu besin maddesinde yetersiz olması muhtemel değildir. Muz ayrıca çeşitli diğer minerallerin yanı sıra A, B6, B12 vitaminleri de dahil olmak üzere bazı vitaminlere de sahiptir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sesli Şifa'da kalın.